Evet, Honda CRF 250 cross motosikletimize sis farı tesisatı çektik. 1200 lümen, mercekli, uzun kısa odak özelliklidir. IP65 suya toza dayanıklıdır. Şöyle düğmemizi de gösterelim. Çok hoş. Pratik, yolda giderken arazide açabiliriz. Bir açalım abi farları. Sis farını açalım. Evet. Sis farını kapatalım. Yansımasını göstereyim duvarda. Duvara doğru. Evet. Evet. Ortamdaki ışığı görüyorsunuz, 20 lüks kadar. Şimdi motorun standart farını açalım. Gördüğünüz gibi sadece far açık. Işığımız bu. Sis farını açalım. Evet. Çok güzel. İyi günlerde kullan İlhan abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sen de sağ ol. Eyvallah.